Merhaba arkadaşlar, Son Yorum T V kanalına hoş geldiniz. Bugün Galatasaray Başakşehirspor karşılaşmasının ardından taraftar yorumlarını alacağız. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Hoş geldiniz. Maç sonu hakkında görüşlerinizi alacağım. Sezon nasıl geçti? Ee, Galatasaray nasıl bir performans sergiledi?
Kral. Efsane ve ötesi. Öncelikle onu söyleyeyim. Ali Koç başkanıma buradan selamlar. Çok seviyorum ben onu. Benim canım ciğerim. Onu çok seviyorum. Kusura bakmasın. Uçağım var. Uçağımı kaçırıyorum. O yüzden acelem var. Şu an çıktım, gitmek zorundayım. Bir beş dakika erken çıktım maçtan.
Nereden geliyorsunuz?
Kıbrıs'tan kardeşim.
Kıbrıs'tan.
Evet. Ne diyeceğim sana? Ali Koç kardeşciğim, iyi dinle beni. Geçen hafta bir yorum yaptım başka bir kanalda. Beni dinledin, istifa etmedin. Allah senden gene bin kere razı olsun kardeşim.
Sezonu nasıl değerlendiriyorsun Galatasaray'ın şampiyonluğuyla ilgili? Nasıl değerlendirirsin?
Kral alıştık ya, biz rahattık, anladın yani, bir şey değerlendirmeye gerek yok. Bu yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı devam edip gidecek, anladın. Yıldız olacak her yerimiz çok şükür bak. beş tanecik var, gerçek beş tane.
Ali Koç olduğu sürece devam edecek diyorsunuz.
Çok şükür Allah'ın başımdan eksik etmesin. Bak küfür etmem kendine, çok severim, başımdan da eksik olmasın. Lütfen, lütfen. Seviyorum seni Ali Koç.
Çok maç sonu hakkında görüşlerinizi alacağım. Galatasaray bu sezon nasıl performans sergiledi? Şampiyonluğu doyasıya kutladınız. Bu konu hakkında görüşlerinizi alacağım.
İki senede zaten şampiyon oluyorduk. Bu sene son haftalarda özellikle Türkiye Kupası. Yani biz inancımızı hiç kaybetmedik. Özellikle Türkiye Kupası Fenerbahçe ile olan maçımızda kırılma maçı deniliyor. Gerçekten de öyleydi. O maçı yendikten sonra önümüzü açık gördük. Zaten sonrasında hiçbir problem yaşamadık.
Sizce Ali Koç bundan sonra neler düşünüyorsun Ali Koç'la ilgili? Düşüncelerinizi alacağım. Galatasaray şampiyonluğu ile ilgili çok önemli bir faktör mü yoksa sizin için?
Ben Ali Koç'un
Hani giderse üzülür müsünüz?
ben giderse çok üzülürüm. Gerçekten Fenerbahçe için elinden geleni yapan bir başkan. Ben çok seviyorum kendisini. Kesinlikle ayrılmasını istemiyorum. Galatasaraylı olarak elimden gelen bütün desteği vermeye hazırım. Fenerbahçe kongre üyesi bile olmak isterim. Sadece Ali Koç kalsın diye. Son zamanlarda bir laf var, cennetten bir yıl diye. Evet, gerçekten cennetten bir yılı yaşadık. Harika bir sezon geçirdi. Bu sezon Osimhen'in sezonu mudur? Evet, bu sezon Osimhen'in sezonudur. Kalmasını canı gönülden çok isteriz ama giderse de bunu gerçekten Muslera gibi uğurlamak için elimizden geleni yapacağız.
Her şey karışık, duygular çok karışık.
Çok teşekkür
Mutluluk var tabii ki, aynı zamanda hüzün var. Muslera koskoca bir on iki on üç sene bizle beraberdi. Yani onun gitmesi gerçekten her taraftar üzmüştür. Taraflı tarafsız bütün taraftarları. Muslera'nın gitmesi üzdü fakat gelen bir şampiyonluk var. Duyuyorsunuz zaten. İnşallah böyle devam ederiz. İnşallah seneye de Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Şampiyonlar Ligi'nde önemli olan güzel bir hedef. İnşallah kupayı da alırsak Galatasaray taraftarı daha mutlu olacak. Onun dışında mutluyuz ya. Alışık olduğumuz bir şey zaten kupalar. İnşallah diğer branşlarda da devam edeceğiz kupa almaya. Herkes rahat olsun.
Fenerbahçe'nin Euroleague şampiyonluğu hakkında ne düşünüyorsun? Bir fikirlerini almak istiyorum senin.
Fenerbahçe'nin Euroleague şampiyonluğu alakalı ya ben tebrik etmiyorum açıkçası ama bir yandan da tebrik etme arkadaşlarım falan izler.
Ama sonuçta Türkiye'mizi Türkiye'yi temsil ediyor.
Tabii te- Türkiye'yi temsil ediyor. Onun için tebrik ediyorum ya, ülke puanı misali. Buradan bütün Fenerli yurttaki arkadaşlarıma selam olsun. Onlar gezdi, mutlu yani. Biraz da onlar kutlasın. Her zaman biz kutluyoruz sonuçta. Tebrik ediyorum tekrardan.
Çok
Maç güzeldi zaten, hani şampiyon olmuştuk. Duygusal bir maç oldu aslında. Efsanemiz Muslera'ya, kaptanımız Muslera'ya veda ettik.
Evet, Muslera'nın gidişiyle.
Onun dışında yine bir futbol efsanesi Mertens'e veda ettik. Duygusal bir maçtı bizim için. Duygu yüklü bir maçtı. Keyifli geçti. Bir yanımız buruk, bir yanımız sevinçli. Öyle.
Osimhen hakkında neler düşünüyorsun? Gitmeli mi kalmalı mı sizce?
Kalmasını çok isterim ama yani dünyanın en iyi beş santraforu içerisinde. Tabii gönül ister ki kalsın, o da bizle bir duygusal bağ kurdu. Ama biraz da finans meselesi, maddiyat meselesi.
Ma- maliyetinden dolayı evet.
Ama gönlünün bizde olduğunu düşünüyorum. Umarım parayı seçmez, bizde kalır. En azından bir yıl daha bizde bir Şampiyonlar Ligi'nde oynamasını çok isterim.
Ee, sezon çok iyiydi. Çok iyi bir sezon geçirdik. Yeri geldi düşüşler oldu. E, sonrasında toparlanmayı bildik. Zaten biliyorduk toparlanacağımızı. Okan Hoca ile hep böyle şeyler yaşıyoruz biz. Çok iyi geçti sezon. Bugün maç geneline gelirsek çok iyi bir maçtı. Şöyle üzücü bir maç oldu bizim için. Hep veda ettik.
Muslera ve e, Mertens'in.
Muslera, Mertens'le başlayan, Victor Osimhen'le devam eden, Muslera'yla biten bir veda maçı oldu.
Evet.
Muslera geldiğinde biz evli değildik. Çocuklarımız yoktu. Hiçbiri yoktu. Biz beraber gene maçlara geliyorduk kardeşimle beraber.
Maşallah.
E, çocuklarımız oldu, gene Muslera izlemeye geldik. E, bugün veda maçıydı. Üzüldük. Gerçekten çok üzüldük.
Her güzel şeyin bir sonu var.
Soru vardır.
<laughs> Evet, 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 aynen.
Hayat da bir gün bitecek zaten. E, çocuklarımızla beraber bu anı yaşamak, e, bu güzel günleri görmek çok güzeldi. Çok güzel, çok duygusaldı. E, çocuklarımıza miras bırakmak için geldik biz de.
Ya şampiyon olduk sonuçta. Çok güzel geçti sezon boyunca. Ya tek üzüntü Muslera'nın bugün hani futbol bırakması falan. Sonuçta ilk Muslera geldiği zamanı hatırlıyorum yani arkadaşım, kardeşim o zaman askerdi beraber. İlk maçı gene Başakşehir'le oynadı. Son maç gene Başakşehir. Valla çok, çıkarken çok üzüldüm. Valla neredeyse ağlayacaktım o derece ama güzel geçti yani sezon boyunca bir şey yaptık, bakalım hayırlısı seneye göreceğiz ne olacağını.
Çok mutluyuz.
Galatasaray'da en sevdiğiniz futbolcular kim? Tek tek söyleyin.
Benim Osimhen, Icardi, e, Mertens ve Sara.
Salih küfür etme oğlum.
Osimhen, e, Icardi, Sara,
Aa, o çocuk da fena gaza geliyor.
Ya küfür et.
Torreira.
Galatasaray'ı çok seviyoruz.
Evet.
Sen bir şeyler söylemek ister misin delikanlı?
O, o yeni yeni Galatasaraylı. Onu transfer etme.
Ha, yeni mi?
Bugün Galatasaray'la
<laughs>
Ona karışma.
yaptık onu.
Aa,
Onu bugün Galatasaray'la yaptık.
Tamam sen bir şey söyleme.
o zaman gel konuş. Gel.
O konuşmaz. Hayatta konuşmaz.
<laughs> Tamam, çok
Yeni transfer. Teşekkür ederim.
Yani abi sezonu iyi geçirdiğimizi düşünüyorum.
teşekkür.
Bu maç çok iyi oynadığımızı düşünmüyorum. Tek üzüldüğüm şey Muslera'nın gitmesi. En azından beşinci yıldızı gördüm. Ona çok mutluyum. En azından Fenerbahçeli değilim. Çünkü çakma yıldızlar olmasını istemezdim.
Benim vallahi başkandan tek isteğim Osimhen'i almak. Başka bir şey değil. Her zaman için mutluyuz taraftar olarak. Çünkü yani Türkiye'de gerçekten kırılmayacak rekorlar, ele geçirilmeyecek bütün her şeyi Galatasaray yaşatıyor. Ne mutlu onun taraftarıyız. Cefasını çektik koca ligin. Şimdi de sefasını sürdük. İnşallah bu sefanın sonucunda da Osimhen bizde kalır. Seneye yine şampiyon oluruz.
Herhalde bir ayağınıza bir şeylik var.
Ee, evet, menisküs Menisküs yırtığı var. Yırtık olmasına rağmen oğlumla seve seve yine buradayız. Dedik ya, cefasını çektik, sefasını sürmeye geldik.
Şimdi Muslera'nın gitmesine çok üzüldüm. Mertens'in gitmesine de çok üzüldüm ama bu maç gayet eğlenceliydi. Ben çok eğlendim izlerken. Çok destekledim zaten. Genel olarak sezonda da güzel oynadık. Zaten şampiyon olduk. Beşinci yıldızı aldık. Her şey güzel yani.
Osimhen hakkında neler düşünüyorsun?
Kalsa iyi olur yani, işte güzel.
Düşünüyorsunuz?
Çek, çekişme falan olmadı. Her seneki gibi üç senedir üst üste şampiyonuz. Lavuklar yapı yapı yediler birbirini yapıyla. Tek gerçek beş yıldız biziz. Öyle gidip de basket şampiyonluğu futbol formunu kutlamaya yakışmaz. Tek gerçek Galatasaray. Aa, küfür etmeyeyim hadi bu kadar.
Şöyle söyleyeyim. Galatasaray adama basketbol da izlettirir abi, voleybol da izlettirir. Yeri geldiğinde su sporlarını da izlettirir, kayak da izlettirir, her şeyi izlettirir abi. Maç hakkındaki görüşlerimiz, maçı izleyemedik abi de ya yine de Galatasaray'ımız iyi oynamıştır. Her zamanki gibi tabi. Muslera'ya da gelirsek kulübün artık manevi bir değeri oldu Muslera. Veda edeceğiz artık, zor olsa da yapacak bir şey yok abi. Özleyeceğiz onu yani.
Yani gerçekten kötü bir performanstı ama yine de güzel yani takımdı. Yendik ama bayağı hatalarımız vardı, yine de kazandık. Galatasaray'ı seviyoruz, kalbimizdesin Galatasaray.
Galatasaray'da en beğendiğin futbolcu kim?
Osimhen ve Icardi. Bir de Muslera. Muslera en sevdiğim futbolcu neredeyse. Kaç yıldır bizde, kaç yıldır kalemizi koruyor, kaç yıldır biz onu destekliyoruz, o da bizi destekliyor. Muslera seviliyorsun.
Maç sonu hakkında görüşlerinizi alacağım. Ee,
Galatasaray süper takım, süper şampiyon. Başarıların devamını diliyorum.
Osimhen hakkında neler düşünüyorsun? Gitmeli mi kalmalı mı?
Kalsın isterim.
Galatasaray alabilme şansı var mı yani?
Kal, kalsın.
Gücü var ama
Seyir, seyirci çıldırdı. Başkandan istiyor onu.
Kardeşim üç yaşında, üç sene üç üstte şampiyon gördü. Çok mutluyum. Evet, çok geldik buraya. Galatasaray'da hakkını verdi.
sesin kısılmış biraz.
Evet. Osimhen de inşallah kalır. Ama gidecek diyorlar.
E, maç sonu bilgilerim Icardi olmaması bana bir yokluk geliyor. Osimhen kalsın. Benim de bir tane kardeşim var bir yaşında. O da bir tane şampiyonluk gördü. Diğer sene de inşallah diğer şampiyonluğu görür.
Tamam, çok teşekkürler.
Ee, mutluyuz, eğleniyoruz haftalar günlerdir. Her şey yolunda. Fener düşünsün.
E, sezon nasıl değerlendiriyorsunuz?
Sezon çok iyi geçti. Yani Ali Koç giderse ben takım bırakırım.
<laughs> O derece diyorsun.
Aynen. yirmi altıncı şampiyonluğumuzu görmeden Ali Koç'u göndermeyeceğiz inşallah.
Yani ben de abim söylediklerine katılıyorum. Mutluyuz, sevinçliyiz. Her sene kazanıyoruz.
İyi ki Galatasaraylıyım. Galatasaray'ı bırakmayacağım.
Şu?
Abi bayağı geçti bu arada. Nefes nefeseydi. Zaten benim, ben ilk kez geliyorum zaten.
İlk kez.
Ee, bayağı iyiydi. Ben de bu, bu gösteriyi Galatasaraylı olmak Baya güzel. Teşekkürler.
Hocam.
Maçta abi yani adamlar kavga etmeye gelmiş açıkçası. Yani çok agresif oynadılar. Kendilerini çok yere attılar. Hakem de çok yardımcı oldu onlara abi.
Kaç kaç bitti maç?
Abi iki sıfır bitti. Abi çok yardımcı oldu hakem onlara. Çok boş pozisyonlar çaldı yani. Bizim penaltımızı bile varla varla verdi abi. Sonra başka ne diyebilirim abi? Mesela oyuncuları değerlendireyim abi. Tüm oyuncuları tebrik ediyorum gönülden. Şampiyonlukları kutluyorum. Ama abi ben Ahmet Kutucu'yu bugün hiç beğenmedim abi. Neredeyse hiç sahada yoktu. Yine Osimhen attı golünü abi. Attı golünü Mertens penaltıyla da olsa. Adam jübilesinde de gol attı. Muslera da harika bir vedayla veda etti bize. yirmi beş numaralı formayı giydi sırtına. Çok teşekkürler abi.
Nasıl?
Öncelikle sezonu gerçekten hakkıyla böyle tertemiz bir şekilde yürüten Galatasaray camiasına, Galatasaray taraftarına sonsuz teşekkürlerimi, saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Bu yolda yürüdüğümüz yolda gerçekten şampiyonluk yolunda hiçbir şekilde herhangi bir sıkıntıya maruz kalmadan şampiyonluk yoluna ilerlediğimizi gösterdik. Yok Acun'uymuş, yok şusuymuş, yok yapısıymış. Tertemiz abi, sıfır, sıfır sıkıntıyla ilerledik. Bak şu an gökyüzünde bile biz konuşuluyoruz. Hadi iyi akşamlar. We are clean mi ne yapayım? Kimse biziz işte.